Olan bir şeye ne anlamı yüklediğime ilk önce bakacağım. Çünkü o anlamlar kişiden kişiye değişiyor. Ben böyle bakarım, bir başkası başka türlü bakar, başka birisi başka bir şey söyler. Şunu anlatmaya ya da fark ettirmeye çalışıyorum. Her birimizin kendi bilincimiz buraya yansıyor ya, kendi hikayesine göre yansıyor.
Bir de hocam kadın erkekte de çok fark ediyor bu.
Yani
Mesela kadınlar genelde böyle bir fotoğraf gördüğünde aa beni niye çağırmadılar diye düşünür. Mesela ben erkek olarak görsem aa neredesiniz hemen ben de geliyorum. Hiç onlar söylemeden bunu diyebilirim. Ya da onlar orada görürüz aa ne güzel ya eğleniyorlar derim. Geçer giderim. Ama imkanı yok hocam.
bizim kadar yazmıyorsunuz. Ya işte aradaki en büyük fark,
Evet işte bu kadın erkek farkı demek istediğim yani erkekler genelde illaki buna bir senaryo uyduran vardır ama ben %90'ının hiç etkilenmeyeceğini düşünüyorum böyle bir şeyden.
en büyük fark bu. Oğlum neredesiniz? Ben niye çağırmadınız? Atlıyorum geliyorum.
Evet. Ya da hiç sormadan bile biliyorsam eğer oradalarsa atlayıp giderim.
Espriyle. Ya da aramıyorsun bile ben geliyorum deyip
Ama bir kadın mesela hayatta böyle arayıp da ben de geliyorum diyeceğini zannetmiyorum yani. Ya da hiç aramadan gider basmış gibi hani onları rezil etmiş olmak için gibi gider böyle.
gitmez.
Genelde kadınlarda o duygu daha yüksek.
Daha fazla.